Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili gençler. TYT 2022 sona erdi. Sınav nasıldı? Hangi dersler öğrencileri zorladı? Bir de bazı öğrenciler sürpriz yapabilirler. Ne demek istiyorum? Beklediğinden daha yüksek puan alabilirler. Kimler bunlar? Taban puanlar nasıl değişecek? İlk intiba neydi? Sizi çok kısa bilgilendireceğim. Asıl bilgilendirmeyi tabii ki AYT'den sonra, yani yarınki sınavdan, pazar günkü sınavdan sonra yapacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. YKS'nin ilk oturumu, yani ilk birinci etabı bitti. TYT 2022 sona erdi. Sınav sonunda öğrencilerin ilk intibası şu, yapmış olduğumuz araştırmalar, çalışmalar ve anketlerde şunu görüyoruz. Öğrencilerimizin ilk intibası çok kolaydı, kolaydı ve ortaydı diyenler neredeyse %80'i geçti. %81'i sınavın beklenen kıvamdan daha kolay olduğunu düşünüyor. Ben şu orta diyen öğrencilerimi de birazcık kolaya yakın olarak görmüştüm. Dolayısıyla öğrencilerimizin %81'i sınavın kolay olduğunu düşünüyor. İlk intiba çok önemli. Bir sınav ne kadar kolay olursa olsun öğrenciler ilk intiba olarak sınavın zor olduğunu düşünüyorsa o sınavdan çok düşük netler yapıyorlar. Ama sınavın kolaylığı zorluğu. Sınav diyelim ki zor bir sınav olsa ama öğrenciler ilk intiba olarak sınavın kolay olduğunu düşünüyorsa oradan da yüksek puan, yüksek netler alıyorlar. Dolayısıyla durum bu şekilde ve biz bunu bekliyorduk zaten. Nasıl bekliyorduk? YÖK'ün şöyle bir kararı vardı biliyorsunuz. Barajı kaldırmıştı. TYT'deki süreyi 135'ten 165'e çıkarmıştı. Bütün bunların yanında bir de sınavın kolay olmasını bekliyoruz diye aylardır zaten söylüyorduk. Bütün bunların yanında eğer sınav zor olsaydı bir tezat oluşur diyorduk ve dediğimiz gibi de oldu. YÖK yani ÖSYM güzel bir sınav, kolay bir sınav yaptı diyebiliriz. Tabii ki tüm dersler için bunu söylemek çok zor. Tüm dersler kolaydı, hepsi basitti, kekti demek çok zor. Tabii ki derslerin içinde zor sorular da vardı. Şimdi gelelim ikinci izlenimimiz. Hangi dersler öğrencileri zorladı? Bu sınavda gerçekten Türkçe öğrencileri çok zorladı. Paragraf soruları uzundu, cevaplar birbirine çok benziyordu. Çeldiriciler çok yüksekti. Türkçe dersine çok dikkat edeceğiz. Matematiğin zaten kaderi bu sevgili öğrencilerim. Matematik her sınavda bizim öğrencilerimize zor geliyor. Bu liselere geçiş sınavında da öyle, üniversiteye geçiş sınavında da öyle. Dolayısıyla ben şu matematiğin zor olmasını, burada listede çıkmasını çok yadırgamıyorum ama Türkçenin matematiğe bu kadar yakın olmasını çok yadırgıyorum çünkü Türkçe gerçekten zordu. Hatta ve hatta matematik zordu diyen sevgili öğrencilerime eğer bir tane daha zor ders seçmen gerekirse hangisini seçersin dediğimde Türkçe diyor. Yani sınava giren herkes %80'i 90'ı Türkçenin zor olduğunu düşünüyor. Bu da bize sınavda yüksek puan alacak öğrencilerin Türkçe derslerini iyi yapan, Türkçe sorularını iyi yapan öğrenciler arasından çıkacağını gösteriyor. Ne demek istiyorsunuz sayın hocam? Türkçedeki tüm soruların puanı birbirine eşit değil. Yani Türkçe'de diyelim ki 20 sorunun 20'si de 40 sorunun 40'ı da buradaki tüm derslerin puanları birbirine eşit değil. Türkçe'de diyelim ki bir soruyu herkes yaparsa, bütün öğrenciler yaparsa o sorunun puan değeri düşer. Eğer bir soruyu çok az öğrenci yaparsa işte o sorunun puan değeri yükselir. Özellikle de ki Türkçedeki kritik soruları yapan sevgili öğrencilerim, Türkçe netleri yüksek gelen öğrencilerim, sizin puanınız beklediğinizden daha yüksek çıkabilir. Biliyorsunuz internet sitelerinde puan hesaplama robotları var. Siz oraya Türkçe netinizi, sosyal netinizi, matematik netinizi, fen netinizi giriyorsunuz. Size TYT puanınızı hesaplıyor. Tabi daha sonra yarınkileri de girdiğinizde AYT puanınızı da hesaplıyor. Ama bu hesaplamaların 2021'deki sınavdaki değerlerle, oradaki istatistiklerle yapıldığını unutmayın. Bu sefer yeni bir sınav olduğu için o puanlar değişecek ve burada da Türkçe ile matematikte herkesin yapamadığı o düşürücü, çeldirici soruları yapan öğrencilerim belki de şurada Türkçedeki bazı 3 tane sorunun puanını topladığında çeldirici bir tane sorunun puanına eşit olacak. Dolayısıyla sınavı kazananları yüksek puan alacakları Türkçe ve matematikte bulunan çeldirici ve zor soruları yapan öğrenciler arasından çıkacak diyebiliriz. Ve bu öğrenciler beklediğinden daha yüksek puan alacak. Nasıl beklediğimden hocam? İşte bu hesaplama robotlarına netlerinizi yazdığınızda karşınıza çıkan puandan daha yüksek bir puan alma ihtimaliniz yüksek diyebilirim. Peki hocam taban puanlar nasıl değişir? Bu TYT'deki ilk izleniminize bakarak. Şimdi şunu söyleyelim. TYT ile biliyorsunuz sadece 2 yıllık üniversiteleri tercih edebiliyorsunuz. Eğer 4 yıllık üniversiteleri tercih etmek istiyorsanız AYT'ye girmeniz lazım. Şu anda 2 yıllık üniversitelerin puanlarının nasıl değişeceğini söyleyeceğim. Tabii ki TYT'nin kolay olması TYT puanı AYT'yi de etkilediği için, yani 4 yıllık üniversiteye gidecek bir öğrencinin puanı, tercih puanı hesaplanırken TYT netleri de dikkate alındığı için bu söyleyeceklerim hem 2 yıllık hem de 4 yıllık üniversitelerin puanları üzerinde geçerli olacak. Biliyorsunuz TYT zaten baraj kalktı demiştik. Bir sürü öğrenci sınava girdi. Hiç sınava girmeyi düşünmeyen bile sınava girdi. Rekor, yani tüm zamanların rekoru kırıldı diyebiliriz. Bunun yanında sınav 135 dakikadan 165 dakikaya çıktı. Öğrenciler geçen yıla göre yarım saat, yani bu yarım saat hocam ne ki demeyin, 135 dakikanın içine bir yarım saat daha eklerseniz sınav için bu müthiş bir ek süredir. Öğrenciler yarım saat daha döne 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 soruları çözdü. Hatta ve hatta bazı öğrenciler matematiği zaten silmiş. Ben matematiği yapamam diyor. Hiç matematiğe bakmadılar. Hiç fene bakmadılar. Türkçeyi, sosyali, Ya da Türkçeyi, matematiği, matematikle sosyali döne döne çevire çevire üstünden 3 tur 5 tur yapa yapa çözdüler. Bunun için çok fazla zamanları vardı. Dolayısıyla bütün bunları biz bir araya getirdiğimizde ve öğrencilerin sınavın kolay olduğunu düşündüğünü de bir araya getirirsek, bakın burada anketimiz halen duruyor. Şu anda kanalımızda da devam ediyor. Bunu mutlaka girin, siz de işaretleyin. Sınavın bu derece kolay hissedildiğini öğrenciler tarafından düşünürsek, sınavın süresinin arttığını düşünürsek, rekor bir başvurunun olduğunu düşünürsek taban puanların biraz yükseleceğini söylemek çok da zor olmaz. Aslında bunu ilerleyen videolarımızda daha detaylı olarak ele alacağız. Neden daha detaylı olarak ele alacağız? Bazı öğrenciler baraj, yani taban puanı olmayan, geçen yıl dolmayan üniversitelere gitmek için başvuru yaptılar. Bazıları orta derecedeki puanlar, bir de yüksek derecede. Biz üniversiteleri 3'e ayıracağız bu sene. Yüksek puanlı öğrenci alanlar, ortalama puanlı öğrenci alanlar, düşük puanlı öğrenci alanlar, hatta bir de geçen yıl dolmadığı için taban puanı olmayan üniversiteler diye. Dolayısıyla bu puanların değişme sistemi yüksek puanlı üniversitelerde biraz farklı olur. Orta puanlı da biraz farklı olur. Düşük puanlı da biraz farklı olacak. Bu yüzden bunları ilerleyen süreçte daha iyi ele alacağız. Ama şunu söyleyebiliriz. Bütün bu bileşenleri hepsini bir araya getirdiğimizde taban puanların bu sene için üniversitelerde yükselme ihtimali geçen yıllardan daha yüksek, bunu söyleyebiliriz. Bir de ilk anda sorular öğrencilere kolay geldi dedik bakın. Bugün TYT'ye girenler moralliler, tek tük de olsa yapamayanlar, ağlayanlar, gözyaşı dökenler var ama yarınki sınavdan sonra, yani bugünkü moral öğrencilerin yarınki sınavını da etkileyecektir olumlu yönde. Bu da yine taban puanların değişmesi açısından önemli bir faktör olacak. Son olarak şunu da söyleyeyim ve diğer videolarda görüşmek üzere diyelim. Puanımız nasıl hesaplanıyor? 1. TYT ve AYT puanımız karma olarak hesaplanıyor. Bir net ham puanımız oluşuyor. Bunun üzerine ÖSYM herkese 100 taban puan ekliyor ve ortaöğretim başarı puanını 0,6 ile çarpılarak bunun üzerine ekleniyor ve sizin tercih puanınız oluşturuluyor. Sadece TYT'ye girerseniz TYT artı ÖSYM puanı artı OBP, AYT'ye de girerseniz TYT artı AYT'den ortaya bir puanınız çıkıyor. Yani AYT puanınızı TYT'de etkiliyor. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. O yüzden TYT'ye iyi çalışın diyordum sevgili öğrencilerime. Bu şekilde puanınız hesaplanacak. Tekrar ediyorum, Türkçe'ye ve matematiğe dikkat edeceğiz. Orada iyi olan öğrencilerim genelde de iyi olabilir, yüksek puan alabilir diyoruz. Sizi bu konuda bilgilendireceğiz. Aklınıza takılan soruları yorum kısmına yazın. Tercih döneminde sizinle beraber olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.